Of. <laughs> Böyle durunca çok komik olmadı mı? Yapacak yapacağını gene. Yapacağını yapacak gene. Yapacak gene. Bir bombayı patlatacak.
Oğlum yapma lan. Şş, oğlum bak vallahi döverim seni ha.
Ha, ne olacak?
Bu kadar dövmüş galiba sana. Yalnız fark ettiniz mi yerleri? Damalı. Masonlar damalı böyle yerlerde. Bak masonların şeylerini görüyorsun. Hep böyle mason burası da büyük ihtimalle. Mason locası olabilir burası. Oğlum yapma bak.
Şş, oğlum bak vallahi döverim seni ha.
Oğlum bak vallahi. Vallahi döverim ha.
Ha, ne olacak?
Dövdü mü sonra? Burada bir mason olayı var. Situation var. üç kuruş tanıtım fragmanı. Bunu niye yüklemiş kanala? Abi çok ilginç ya Eren Karayılan kanalı. Çok iyi. Bak gene bak böyle belli aralıklarla bu kanala düşüyoruz. Sebebini de bilmiyorum. Niye düştüğümüzü de bilmiyorum. Hep böyle bir düşüyoruz, farkında mısınız? Bir, bir sebepten yolumuz buraya uğruyor. Soğan halkası A S M R.
Arkadaşlar, Erenköy'deyiz. Gerçekten de çiçek kardeş.
Soğan halkası dedikten sonra gerçekten saçını mı taradı, şey yaptı böyle komple. Çocuk bordo bereli mi? Mavi tiki var aynen. Yemeği yediğiyle gerçekten saçını mı taradı? Aman. Bir de böyle bayağı böyle bayağı yani. Maske yok arkadaşlar. iki bin on sekiz arşiv videoymuş bu. Şekil veriyor. Şey yerine kullanıyor soğan halkası yağını. Ee, wax yerine kullanıyor. Olabilir evet. Mantıklı. Bir tur daha sizce saçını şey yapar mı?
Alamadım.
Heyecanlı bekleyiş.
Bir altılı bundan verebilirler. Ama para
Bir daha yapmıyor chat galiba.
harcadım arkadaşlar parayı. Çok harcadım ve yetemedi.
Korkunç.
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Ayetel Kursi.
Siz benim neler çektiğimi nereden?
Abi sizce sizce Eren Karayılan sosyal medya manipülasyonu mu? Bir anda çıkıp şey demesin. Yalan da aslında ben çok ünlü Brezilyalı bir aktörüm. Türkçe öğrendim ve dört senedir YouTube'da insanları kafasını karıştırıyorum. Sosyal medyanın ta kendisi. Türkçe pop arka plan müziği. Hiç bence sırıtmaz bu arada. Pop enstrüman. Oğlum bu çok güzel olur abi orada. Bak şimdi.
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Bu bile kurtaramadı ya.
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Bir fidandım, derildim, fırtınaydım, yoruldum, yoruldum ah, çok yoruldum. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Ah, siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
En sevdiğim söz. O.
Bir fidandım, derildim, fırtınaydım, yoruldum, yoruldum ah, çok yoruldum.
Yürü!
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Başka bir şey demeyeceğim mi?
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Evet memur bey benim, buyurun. <laughs> Bugün böyle seçmece bir kötülük var yayında, farkında mısınız? Hani böyle istesem bu kadar kötü şeyleri bulamam size ha. Bugün böyle cımbızla seçilmiş gibi böyle internetin en kötüleri günü yani bugün. <laughs> Bugün böyle mix up bir şey var havada. Kötü content günü yani.